Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ilgili detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Hemen altın fiyatlarına beraber bakıyoruz. Buradaki fiyatları sizlere aktaracağız. Gram altın alış fiyatı dört bin üç yüz dokuz lira, satış fiyatı dört bin üç yüz on lira. Çeyrek altın alış fiyatı yedi bin yirmi altı lira, satış fiyatı yedi bin doksan bir lira. Yarım altın alış fiyatı on üç bin dokuz yüz altmış dört lira, satış fiyatı on dört bin iki yüz bir lira. Tam altın alış fiyatı yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi üç lira, satış fiyatı yirmi sekiz bin üç yüz elli dört lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş lira, satış fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış beş lira. on dört ayar altın alış fiyatı iki bin dört yüz seksen beş lira, satış fiyatı iki bin dört yüz seksen yedi lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı üç bin yüz yetmiş dört lira, satış fiyatı üç bin yüz yetmiş altı lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı üç bin dokuz yüz yirmi dört lira, satış fiyatı dört bin elli yedi lira. Reşat altın alış fiyatı yirmi sekiz bin altı yüz kırk üç lira, satış fiyatı yirmi dokuz bin seksen lira. Ata altın alış fiyatı yirmi sekiz bin dört yüz altmış beş lira, satış fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz elli bir lira. Gremse altın alış fiyatı altmış dokuz bin yüz on yedi lira, satış fiyatı yetmiş bin dört yüz otuz iki lira. Beşli altın alış fiyatı yüz kırk üç bin iki yüz yirmi iki lira, satış fiyatı yüz kırk altı bin dört yüz elli lira. Ons altın alış fiyatı üç bin üç yüz seksen yedi dolar, satış fiyatı üç bin üç yüz seksen sekiz dolar. Gümüş alış fiyatı kırk yedi lira on dört kuruş, satış fiyatı kırk yedi lira on dokuz kuruş. Hamit altın alış fiyatı yirmi sekiz bin dört yüz yirmi yedi lira, satış fiyatı yirmi dokuz bin üç yüz iki lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.